Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler, aramızda duvarlar gibi. Uyandım uyandım hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet, sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki. Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur, bir anlamı olur belki. İnan belli etmem, seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu, yalvarırım onu okuma çarşamba günleri. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Cemal Süreya'yı neden okumalısınız onu anlatmaya çalışacağım. Aslında bir şairi anlatmak gerçekten çok zor. Çünkü önce onu tanımak gerekiyor. Cemal Süreya'yı daha önce tanıma şansınız olmadıysa 15 dakikanızı onun hayatını ve şiirleri, eserlerini araştırmaya ayırmanızı tavsiye ederim. Bu sayede okuduğunuz şiirlerin anlamları daha fazla olacaktır. Kısaca hayatından bahsetmek gerekirse 1931 yılında Erzincan'da dünyaya gelen Cemal Süreya'nın gerçek adı aslında Cemalettin Saber'dir. Annesini 6 yaşında kaybetmiş ve ondan çok etkilenmiş. Babasını da 1957 yılında bir trafik kazasında kaybediyor. Ardından Sizin Hiç Babanız Öldü Mü adlı eserini yazıyor. Gerçek bir aşk adamı Cemal Süreya isminden bir harf sildiriyor ve 5 kez evleniyor. Çalkantılı bir hayatı var ve ne yazık ki 9 Ocak 1990 yılında 59 yaşında hayatını kaybediyor. Kitaba dönecek olursak eserinde tüm şiirleri tarihsel olarak sıralanmış. Cumhuriyet'in önemli bir döneminde yaşadığı için eserlerinde toplumun sosyal ve kültürel yapısıyla ilgili gerçekten önemli izler taşıyor. Bence zaten şiirin bir diğer önemli görevi de toplumun duygusal durumunu da yansıtmak. Aşklarını, duygularını ve toplumun yapısını anlamlı bir derinlikle eserlerinde taşımış Cemal Süreya'da.
Şiirin bir güzel tarafı da size nesnelere ve olaylara başka bir açıdan, farklı açılardan bakma becerisi kazandırıyor olması. Gördüğünüz ağaçlar artık bir ağaç olmaktan çıkıp sırtınızı yasladığınız bir yoldaşa dönüşüyor. Gökyüzüne baktığınızda bulutlar sevdiklerinizin silüeti oluveriyor. Bu anlamda şiir gerçekten size çok faydalı olacaktır. Evet arkadaşlar, bir kitabı daha okuyarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kitapla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı lütfen siz de benimle yorumlar kısmında paylaşın. Ve çevrenizdekilerin de bu videodan faydalanmasını istiyorsanız videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Unutmayın, hayat kısa, kuşlar uçuyor. İyi okumalar.
1931 yılında doğdum. 1937 yılında annem öldü. 1944 yılında Dostoyevski'yi okudum. O gün bugün huzurum yoktur. Biyografim bu kadar.